Ölüm. Ölünce başlar her şey. Masum olmak gibi bir akıbete uğradığında ve yabani kalındığında hakikat gayesi daim uzağında olunan yerdir ölüm. Bir yerleşke değildir. Kasvetli bir zaman da ona denmez. Keşmekeş bir bahardır ona dair olanlar ona nazaran. İçtimai bir mananın her bir kelimede ayrı ayrı aksine rastlanan ve eşyanın kaybolan hakikatine namzet olan biricik uğraktır ölüm. Uzayıp budanan bir yemiş dalı değildir o, yakarıştır o. Kapanış değildir o, unutmanın galip geldiği hayata bir estir ölüm. Çarpışmalardan arta kalan daima odur. Sarsıntıların kendine inanamadığı bir kayıptır o. Zihne malum bir yanaşma olsaydı o, yanaşılan şeylerin hiç olduğu olurdu o. Bu duraklardan münezzeh olan köhne yuvarlağın eğiliş sebebidir o. Masumun kanaatinde yatan bir mayalanış, öze dönüş, süreçlere yıkasıya indirilen şamardır ölüm. Ham meyvesidir o hakikat ikliminin, doyasıya olgunlaşmanın önünde bir virgüldür o. Başlayacak olanların kendine mecbur bırakıldığı kutlu merhale ve sıkışık bir alevdir o. Yaşayacak olanların yaşamlarına dair olanı kendine boyun eğdiren bir sığınaktır ölüm. Vakte saplanan bir mızraktır ölüm. Koy verip gitmenin içinde kapanıp kalanların, çürüyüp gidenlerin, vaat eden azledilenlerin, yaşam rahmetine koyulan sabit bir noktanın, asılla taklidi ayırt edenlerin, arzuların kendini imha edişlerinin, zoraki istikamete açılan biricik yolun ve surete sirayet eden ahuzarların yaşam bulma sebebidir ölüm. Ve ancak dünyayla mana bulandır o. Ölüm.